Gaziler olarak bizler siyaset üstüyüz.
Yok ya, senden
Kimse haklı tepkimizi farklı yönlere çekmesin.
ya gel şu tarafa doğru gidelim.
İsmi geçen İYİ Parti Grup Başkan Vekili Lütfü Türkkan'ı bu yakışıksız hareketiyle bebek katili terör sövücülerin yanında olup ekmeğine yağ sürmüştür.
Ama şu tarafa geç. Ya da gelirim sonra. Geri gel.
Türkkan'ın tarihini tekrar gözden geçirerek bu mertebelere kolay ulaşılmadığını hatırlatmak isteriz.
Tamam.
Türk milletini Gazi Meclisimizde temsil edenlere yakışmayan bu çirkin üslubundan dolayı ismi geçen milletvekilini kınıyor, samimiyetten uzak özrünün yetersiz olduğunu bildirerek mensubu bulunduğu parti tarafından bir an önce ihraç edilerek siyasetten uzaklaştırılmasını haklı olarak beklediğimizi siz değerli basın mensuplarıyla kamuoyuna duyuruyoruz.
Lütfü Türkkan'a tepkiler olayın yaşandığı Bingöl'de başlamıştı. Dün Uşak ve Bitlis'e de ulaştı. Bugünse Ankara'ya kadar geldi. Ankara'da meclis kapısı önünde şehit yakınları ve gaziler. Tabii ya, bir tane alalım biraz önce bir tane alalım. Sen çek. Kaydet.
Hepinize basın açıklamamıza katılım gösterdiğiniz için teşekkür ediyor.
İYİ Partili Lütfü Türkkan'ın ya.
Saygılarımla selamlıyorum.